Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT Tarih kampımızın son konusuna geldik. Konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Oynatma listelerine mutlaka göz atalım. Mutlaka göz atalım. Paylaşımdan sonra artık seri denemelerimiz başlayacak. Hem tyt hem AYT şeklinde değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya Allah. Şimdi Türkiye'nin bu gelişmeler doğrultusunda aşağıdaki sorunlardan hangisinin çözümlediği söylenebilir? 1930 ila 38 yılları arasında Türk dış politikasının öncelikli hedefi Almanya ve İtalya'nın saldırgan ve yayılmacı politikaları sonucu yaklaşan 2. Dünya Savaşı tehlikesine karşı sınır güvenliğini korumak olmuştur. Bak buraya dikkat edin. Şimdi Musul biliyorsunuz ki 1926 Ankara Antlaşması ile İngiltere'nin güdümünde olan Irak'a bırakıldı. Boğazlar doğru cevabımız. Hatay Fransa ile yaşanan en büyük sorunlardan biriydi. Özellikle Suriye ile Türkiye'nin arasını açan bir gelişmeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce, hatta kaç ay diyelim, yıl demiyorum değerli arkadaşlarım. Çünkü Hatay'ın anavatana katılması 1939 yılına tekabül etmektedir. Yani Mustafa Kemal'in ölümünden bir yıl sonra Hatay anavatana katılıyor. Ama soru bizden neyi istiyor? Sınır güvenliğini istiyor değerli arkadaşlar. Kıbrıs özellikle 1954 yılından sonra Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan en büyük sorun haline gelecektir. Adalar Lozan'da Ege Adaları silahsızlandırılmıştı. 1954 yılından sonra Rumlar tekrardan adalara girmeye çalışmışlardır değerli arkadaşlar. Cevabımız Boğazlar olacaktır. Lozan'da Boğazlar bir komisyona bırakılmıştı. Türkiye, Almanya ve İtalya tehdidine karşı büyük devletlerle bir araya gelmek istemiştir. Büyük devletlerle bir araya geldiği antlaşma Montreux Boğazlar Sözleşmesi olmuştur. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakıldı değerli arkadaşlarım. Böylece sınır güvenliği sağlanmış oldu. Gidelim ikinci sorumuza. Kara Perşembe olarak adlandırılan 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı'nın aşağıdaki ülkelerin hangisinden dünyaya yayıldığı söylenebilir? Borsa çöktü, borsa. Borsanın ismi Wall Street değerli arkadaşlarım. Cevabımız ABD olacaktır. 1929 Dünya Ekonomik Buhranı. İngiltere, Fransa, Almanya. Zaten Almanya çökmüştü Versay Antlaşması'yla. Kara Perşembe ile beraber daha da çöküşe geçecek ama 2 yıl aradan sonra Nazi Partisi'nin iktidara gelmesi her şeyi değiştirecekti. Sovyet Rusya Kara Perşembe'den etkilenen en az etkilenen <laughs> devletlerin başında yer alıyor değerli arkadaşlarım. Çünkü Stalin 1928 yılında 5 yıllık kalkınma planını devreye koymuştu. Ondan dolayı Sovyet Rusya en az zarara uğrayan devlet oluyor. Cevabımız ABD olacaktır değerli arkadaşlarım.
Üçüncü sorumuz canlarım. Ya Allah. Yukarıdakilerden hangilerinin iki savaş arası dönemde İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını engellemeye yönelik faaliyette bulundukları söylenebilir? Briand Kellogg, ABD ve Fransa Dışişleri Bakanları. Bunların amacı neydi? Sürekli barış ilkesi değerli arkadaşlarım. Sürekli barış diyorlar. Tamam mı? Milletler Cemiyeti, merkezi Cenevre. Amaç barışı tesis etmek. Ama İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle eksikliği ortaya çıkacaktır. Locarno. Asıl amaç ne? Almanya'yı dünya siyasetine dahil edip savaştan uzak tutmaya çalışmaktır değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı, hiçbiri işe yaramayacak değerli arkadaşlarım. Almanya bunu feshedecek. Milletler Cemiyeti dağılacak. Briand-Kellogg Paktı da dağılacaktı ve İkinci Dünya Savaşı baş gösterecekti. Gidelim dördüncü sorumuza. İtalya'nın 1930'lu yıllarda Doğu Akdeniz ve Balkanlarda yayılmacı bir politika izlemesi, Türkiye'nin de içinde yer aldığı aşağıdaki kuruluşlardan hangisinin oluşumunda etkili oldu? Şimdi 1930'lu yıllar diyor. Türkiye ile Yunanistan'ın arası bu dönemde iyiye gidiyor. Hatta niye iyiye gidiyor hocam? Çünkü mübadele sorunu çözüme kavuşuyor. Mübadele sorunundan sonra Venizelos Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteriyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bu iki ülkenin yakınlaşması ve tehditler hangi paktın kuruluşuna öncülük edecek? Tabii ki Balkan Antantı. Değil mi? Çelik Pakt İtalya ve Almanya ittifakıdır. Milletler Cemiyeti 1920 yılında merkezi Cenevre olan barışı tesis etmek amacıyla kurulan cemiyettir. Balkan Antantı doğru cevabımız. Briand-Kellogg, Fransa ve ABD. Litvinov'u toplayan SSCB'dir. Bu da barışı koruma amaçlı Türkiye katılmıştır. Buna dikkat edelim. Cevabımız Balkan Antantı olacaktır. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bu antanta katılıyor değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Katılmayan devlet Bulgaristan'dır. İtalya'dan çekindiği için katılmayan devlet Arnavutluk'tur. Buna da dikkat edelim. Peki hocam Bulgaristan niye katılmadı? Çünkü Bulgaristan yayılma politikası takip ediyordu. Tamam mı? Gidelim 5. sorumuza. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nın getirmiş olduğu ekonomik sıkıntılar karşısında önlemlerinden hangilerine başvurduğu söylenebilir? Gayrimüslimlerden varlık vergisi alınmaya başlandı. Varlık vergisi zengin ailelerden alınıyordu değerli arkadaşlarım. Milli Koruma Kanunu çıkarıldı 1940. Tamam mı? Buradaki amaç ne değerli arkadaşlarım? Artık devlet tüm kontrolleri eline almak istiyordu. Özellikle bu dönemlerde kara borsacılık çok artmıştı değerli arkadaşlar. O yüzden devlet böyle bir kanun çıkarmak durumunda kaldı. İkinci 5 yıllık sanayi planının uygulanmaması bir önlem değildir değerli arkadaşlarım. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği için bu plan uygulanmıyor. Buna dikkat edelim. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı. Gidelim 5. sorumuza.
Altıncı sorumuza pardon. Son soruyu bu arada size bıraktım. Bıraktım mı ben? Bırakmışımdır. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan aşağıdaki gelişmelerden hangisi Orta Doğu'da günümüze kadar ulaşan sorunların ortaya çıkmasına sebep olmuştur? Günümüzde hangi sorun yaşanıyor? Gazze. Maalesef masum çocuklar, kadınlar, insanlar öldürülüyor. Şu anda da devam ediyor değerli arkadaşlarım. Tabii ki bu İsrail Devleti'nin kurulmasıyla ortaya çıkmıştır. Doğu bloğunun kurulması. Doğu bloğunun kurulma amacı Batı bloğunun başını çeken ABD'ye karşı önlem almaktır. Sovyet Rusya'nın komünizmi yayması. Komünizmi yaymak istediğinden dolayı ABD önlem alacak ve NATO'yu kuracak. Süveyş kanalını millileştiren Mısır'dır değerli arkadaşlarım. Cemal Abdülnasır Mısır'ı millileştiriyor. İngiltere, Fransa ve İsrail buna karşı çıkıyor. İsrail Devleti doğru cevabımız. Hindistan'ın bölünmesi değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Mahatma Gandhi Hindistan'ın bağımsızlığı için mücadele verecek. Ardından Hindistan ve Pakistan bağımsız olunca Keşmir sorunu ortaya çıkacaktır. Cevabımız İsrail Devleti'nin kurulması olacaktır. Tarihimiz 1948, kaç yılındayız? Bakın 1948'de devlet kuruluyor. Arap-İsrail Savaşları başlıyor. Günümüze kadar devam ediyor. 7. sorumuz. 1955 Bandung Konferansı ile başlayan uluslararası ilişkilerde Batı bloğu ve Doğu bloğu dışında kalan devletler grubunun isimlerinden hangileriyle tanımlandıkları söylenebilir? Bunlara bağlantısızlar veya 3. Dünya ülkeleri diyorlar değerli arkadaşlarım. Bu devletler, yani bu devletlerin bağlantısızlar bloğunun başını çeken devletler Mısır, Hindistan ve Yugoslavya'dır değerli arkadaşlarım. Mısır'ın başında Cemal Abdülnasır, Hindistan'ın başında Jawaharlal Nehru, Yugoslavya'nın başında Mareşal Tito yer alıyor değerli arkadaşlarım. Tito. Cevabımız 1 ile 2 olacaktır. Statüko var olan durumu korumaktır değerli arkadaşlarım. Yani rejimi koruma amaçlı kurulan devletlerin başları devletlerdir. Ne diyorum ben? Devletlerdir. Statükocu devletler grubuna girmiyor bunlar değerli arkadaşlarım. Buraya dikkat edelim. Peki hocam bunlar niye bir araya geldiler? Bunların asıl amacı barışa katkı sağlamak. Hatta ABD ve SSCB'yi barışa davet ediyorlar. Bunlar bağımsızlığa önem veriyorlar. Askeri üs bulundurmuyorlar. İkili ittifaklara girmiyorlar değerli arkadaşlarım. Bağımsızlık çalışmalarına da destek veriyorlar. 8. sorumuz. 1991 yılında ABD'nin Irak'a savaş açmasına yol açan gelişme hangisidir? İran-Irak savaşları 1980'de başladı. 88'de sona erdi. Bu değil. Şimdi bu olaydan sonra bağdaştıralım. Bu olaydan sonra Irak ekonomik krizle karşı karşıya kalınca nereyi işgal ediyor? Kuveyt. Kuveyt'i başlayınca hangi savaşlar patlak verecek? Körfez Savaşları. Körfez Savaşları'nda ABD hangi ülkeye savaşacak?
Irak'a. Cevaba böyle ulaşıyoruz. Bakın bağdaştırdık. İran kimdi? Kitle imha silahları, Halepçe katliamını bilmeyen yoktur değerli arkadaşlarım. Saddam Hüseyin bu dönemde tüm çocukları, kadınları ve insanları katlediyor değerli arkadaşlarım. Yani kimsenin gözünün yaşına bakmamış ama masum çocukların öldürülmesiyle ayrı bir konu. El-Kaide örgütünün ikiz kuleleri saldırısı bu 11 Eylül olaylardır değerli arkadaşlarım. Usame Bin Laden, Saddam Hüseyin'in Irak halkına baskı uygulaması zaten Halepçe katliamını belirttik. Cevabımız Kuveyt'in işgali olacaktır değerli arkadaşlarım. 9. sorumuz. Uygulamaya koyduğu Glasnost yani açıklık ve Perestroika yeniden yapılanma programlarıyla Rusya'nın siyasi, sosyal, ekonomik alanlarda kalkınmasını amaçlayan Rus lider kimdir? Buradaki cevabımız Gorbaçov olacaktır. Çalışmaları başarısız oluyor değerli arkadaşlarım. Boris Yeltsin SSCB dağıldıktan sonra Rusya Federasyonu'nun başına getirilen kişidir. Vladimir İlyiçev Lenin SSCB'nin ilk lideri olarak bilinir. Stalin, Lenin'den sonra başa geçen kişi. Khrushchev özellikle yumuşama döneminin başlamasına öncülük eden SSCB lideridir. Kennedy ile görüşüyor. Cevabımız Gorbaçov olacaktır değerli arkadaşlar. 10. soruyu size bırakmak istedim. Bakalım genel kültürünüz nasıl değerli arkadaşlarım. 1988 Seul, 1992 Barcelona ve 1996 Atlanta olimpiyatları olmak üzere 3 kez olimpiyat şampiyonu olan Cep Herkülü lakaplı halterci kimdir? Hadi bakalım. Halil Mutlu, Naim Süleymanoğlu, Nurcan Taylan, Sibel Özkan, Sedat Artuç. Yorumdayız. Kampımız bitti. Bundan sonra ne olacak hocam? Seri denemeler sizleri bekliyor olacak değerli arkadaşlar. Artık seri denemelere geçiş yapacağız. İlk önce onlu sonlardan başlayacağız. Sınava yakın 21 soru yapacağım. Hem SOS 1 hem SOS 2 olacak. Öncesinde SOS 1 ve SOS 2 olmak üzere 10 soru gelecek. Ve soru dağılımlarını orada belirteceğim. Mutlaka takip edin değerli arkadaşlarım. Sonrasında yani Mayıs ayına girer girmez 21 soruluk denemeler sizleri bekliyor olacak. Hem TYT hem AYT denemeleri artık başlayacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Kampa katılan herkese teşekkürler. İnşallah istediğinizi alırsınız. Umarım size katkı sağlamışımdır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.